A Spor ekranından iyi akşamlar. Son sayfa programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz usta muhabir, deneyimli gazeteci Volkan Demir.
Estağfurullah.
Volkan nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, biraz Ramazan'ın ilk günü olduğu için e, iftar sonrası bir ağırlık var ama şu an iyiyiz Allah'a şükür.
Durgunluk var değil mi? Durgunluk var. Peki yemeği yedikten sonra biraz şekerin yükseldiğinde benim gibi olmuyor musun mesela?
Enerji yükselmesi oluyor bazıları, bazen. Bazen de uyku geliyor. O da oluyor.
Ha. Ya be- benim seviyeme gelemiyorsun yani.
Senin seviyene <laughs> hiçbir şekilde gelemiyorum. <laughs> Senin seviyene gelebilmem için farklı bir level'da olmam lazım.
<laughs> Olamıyorsunuz o.
Allah nazardan saklasın. Çok enerjik bir insansın.
Amin, amin, amin. Amin, aman. Maşallah diyelim.
Herkese hayırlı Ramazanlar bu arada.
Kesinlikle hayırlı Ramazanlar diyoruz herkese. Dün kutlamıştık Ramazan'ı, Ramazan-ı Şerif'i. Ama bugün gerçekten o, o e, sıcaklığı, o Ramazan sıcaklığını hissetmek de bambaşka bir şey.
Evet yani e,
Ya bir de Rabbim ya o kadar büyük ki ilk günden e, mesela o kadar güzel bir haber aldık ki yani vaka sayısı geçti.
geçti.
Vaka sayısını geçtik yani iyileşen sayısı olarak. Ya bu çok güzel bir gelişme ya. Hepimizin yüzünü güldüren bir şey.
Tabii yine tabii yine maalesef e, hayatını kaybeden vatandaşlarımız var.
Ramazan'ın ilk gününde geliyor böyle müjdeli bir haber. Tabii.
Hepsine Allah'tan rahmet dileyelim.
Kesinlikle.
Mekanları cennet olsun ama e, açıkçası toplumsal olarak baktığımızda e, bu illetten kurtulma seviyesine yavaş yavaş yaklaşıyoruz. E, ağır ağır gidiyoruz.
Ağır ağır, ağır ağır, emin adımlarla gidiyoruz.
Tabii ki daha daha önümüzde çok uzun bir yol var ama bu
Tabii tabii. Sayın Bakanımızın söylediği gibi. Ya bu bizi aslında rahatlatıp da sokağa çıkmayalım.
zaten iki gün sokağa çıkma yasağı var. O yüzden ben rahatım.
Hayır hayır. Bu iki günün sonunda da şimdi Volkan, yani pazartesi günü insanları yine böyle hurra sokaklarda görmeyelim. Yani çalışanlar haricinde, çalışma zorunlu olanlar haricindekiler evde kalmaya devam etsinler.
Kesin.
Gerçekten yeniyoruz çünkü.
Ama bu iş bu iş e, Mayıs'ın ortasına kadar aynı disiplinle gitmek zorunda. E, bu vaka sayıları işte yüz otuzlardan yüzlere geriledi. Her gün verdiğimiz kayıp sayısı Allah'a şükür azalıyor.
Çok şükür.
Ama e, vaka sayısı da dört binlerden üç binlere doğru indi. Ve iyileşen hasta sayımızda çok hızlı bir e, yükseliş var maşallah. Ve e, işte entübe hasta yani e, solunum cihazına bağlı hasta sayısında azalma var. Yoğun bakımdaki hasta sayımızda azalma var. Baktığında bütün göstergeler çok iyi gidiyor ama daha hiçbir şey bitmedi.
Çok şükür. Çok şükür. Aman nazar değmesin.
Daha yeni başladı.
Aynen.
İnşallah yani ilk günkü gibi aynı disiplinle devam edersek e, ben işte Mayıs ortası gibi hayatın yavaş yavaş normale dönmeye başlayacağını düşünüyorum şahsen. Şunu ifade edeyim buradan, yani sağlık çalışanlarına binlerce kez Allah razı olsun.
Allah onlardan razı olsun. Ve doğru yaptığımız bir şey var toplum olarak. Ee, Sağlık Bakanımızın, Bilim Kurulumuzun söylediklerini yaptığımız zaman normale gittiğimizi görebiliyoruz. Ama özellikle rica ediyorum, işte özel sosyal medyada yok ikinci dalga gelecek, üçüncü dalga gelecek.
Evet.
Bunlara kesinlikle ve kesinlikle Sayın Bakanımız, e, işte bilim kurulundan e, sevgili profesörlerimiz, doktorlarımız bir açıklama yapmadığı sürece lütfen ama lütfen başka hiçbir açıklamaya kulak asmayın.
Ya herkes konuşuyor. Herkesin bir fikri var.
Tabii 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 hiç.
Yani geçen gün bir futbolcu bile, şimdi ismini vermeye gerek yok. Ligler bitsin seneye bak bakalım demiş mesela. Ya gerek yok. Nereden biliyorsun? Ee, bunun e, sen okulunu okudun mu? Tıp konusunda bu virüsün nasıl yayıldığı konusunda bir araştırman var mı? Bu iş bilim. Bilim kurulu var bunun için.
Kesinlikle öyle.
Yani bir tane bilim adamı da yetmiyor.
Yani
Bilim kurulu oluşturmuşlar. Abi bir şey de bilmeyelim ya. Susalım. Bilim adamlarına bırakalım.
tabii tabii tabii. Aynen öyle. Bırakalım Sağlık Bakanımız ilk günden bu yana kadar en güzel şekilde bu süreci devam ettirdi.
Onlar ne derse onu yapalım. Aynen.
İnşallah bundan sonrası daha da iyi olacak. Bu sayılar gün be gün azalacak maalesef. Bugünkü vefat sayımız yüz dokuz. İnşallah orada bir ve dokuzu atıp sıfırı göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
En kısa zamanda.
Allah'tan e, tek isteğimiz bu. Tablo bu şekilde ama günden güne bu sayı inşallah düşecek ve çok daha güzel günlere, çok daha güzel geleceklere gideceğiz.
Burada önemli olan tabii bu, bu, bu zannediyorum e, süreç boyunca ilk kez oluyor. Bugün ortaya çıkan vaka sayısı e, bugün iyileşen sayısından daha az.
Evet.
Yani daha e, daha fazla vatandaşımız iyileşmiş bugün yakalananından.
Daha çok güzel bir rakam. Evet. Çok şükür, çok şükür.
Bu artıya geçtiğimiz anlamına maşallah diyelim.
Nazar değdirmeyelim, renkli gözlüyüz, boş ver. Maşallah, maşallah. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Çok daha iyiye gideceğiz ama dediğim gibi lütfen Sağlık Bakanımızın, Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu üyelerimizin söylediklerine harfiyen uymaya devam edelim ve koronavirüsün derinden etkilediği futbola dönelim.
Evet.
Hepimiz merak ediyorduk Volkan. Ne zaman başlayacak ligler? Bugün e, Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir ve Kulüpler Birliği Başkanı Mehmet Sepil ile birlikte tüm kulüp başkanları bir e, telekonferans toplantısında bir araya geldiler ve e, on iki Haziran yirmi altı Temmuz arasında bu sezonun tamamlanabileceği öngörüldü.
Evet.
Tabii Bilim Kurulu'ndan gelecek açıklama da futbolla ilgili çok çok önemli. Şimdi bununla ilgili bir V T R'miz var. Bu V T R'yi izleyelim, ardından sohbetimize devam edelim. Kulüpler Birliği Başkanı Mehmet Sepil, liglerin on iki Haziran'da başlayabileceğini söyledi. Sepil, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir ve Kulüpler Birliği'nin katılımıyla liglerin geleceğinin masaya yatırıldığı toplantının ardından açıklamalarda bulundu. Futbolun ne zaman başlayacağı konusunda öngörüde bulunmanın zor olduğunu belirten Mehmet Sepil, bu konudaki sorumluluk Türkiye Futbol Federasyonu'na aittir. Nihat Başkanımız bize bu konuda bir takım öngörülerde bulundu ve bilgiler verdiği ifadelerini kullandı. Liglerin tekrar başlaması halinde maçların tek bir şehirde oynanması gibi bir durumun kesinlikle olmayacağını söyleyen Sepil, şu anda en temel senaryo lig ve kupa maçlarının on iki, on üç, on dört Haziran'da kaldığı yerden başlayarak yirmi altı Temmuz'da bitirilmesi. Bu gözüken senaryo ama ay sonunda Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı'nın vereceği bilgilerle duruma bakılacak diye konuştu.
Nisan sonunda bir toplantı daha yapacaklarını vurgulayan Sepil, burada en önemlisi karar verici olan Sağlık Bakanlığı. Onlarla tekrar istişarede bulunacağız. Bunun sonunda da futbol maçlarının devamının ne şekilde ve ne zaman olacağı yönünde karar verilecek. Biz muhtemel senaryoları konuştuk. Ay sonundaki görüşme sonrasında muhtemel futbol takvimi oluşacak. Şu anda liglerin bitirilmesi yönünde bir irade hakim dedi. Maçların seyircisiz oynanmasının en muhtemel senaryo olduğuna dikkat çeken Sepil, kulüpler bazında liglerin ertelenmesinde farklı düşünceler olabilir ama bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu ve bakanımızın söylediğini UEFA ve FIFA da tekrarlıyor. Liglerin bitirilmesi yönünde bir irade var. Konuşmada hiçbir şekilde liglerin bitirilmemesi senaryosu tartışılmadı ifadesini kullandı.
Evet, Sayın Sepil'in açıklamaları bu şekilde.
Ya herkesin e, U E F A'nın açıklamasının ardından, tavsiye kararının açıklamasının ardından artık e, yerel federasyonların devletleriyle, kendi devletleriyle paralel karar almasını ve bu kararı uygulamasını bekliyor UEFA. E, biz de doğal olarak Türkiye Futbol Federasyonu ve e, devletin yetkili birimi olan e, Spor Bakanlığı, Sayın Muharrem, e, Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve tabii ki kulüpler, bu işin asıl aktörleri, Kulüpler Birliği ve kulüp başkanları bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantıdan ortaya, ortaya bir takvim çıktı. Bu takvim, şunu tekrar edelim, bu yanlış anlaşılmasın, kesin bir karar gibi değil. Bu takvim bir taslak. on iki, on üç, on dört Haziran'da başlayıp yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Temmuz değil mi? Sona ermesi sekiz haftalık süreç ve iki tane de, daha doğrusu üç tane de kupa maçı oynanacak.
Evet.
İkisi yarı final rövanşı, bir tanesi de final. E, açıkçası bizi Avrupa'da tabii Başakşehir'in durumu ne olacak? O konu biraz soru işareti. Çünkü orada Danimarka hükümetinin de alacağı tabii karar önemli. Yani oraya gideceğiz sonuçta. Onlar onlar bu sene burada futbol oynanmaz kardeşim derse ne olacak?
Belki de ligi iptal edecek.
Onlar e, uluslararası sorunlar ama biz kendi e, problemimizle ilgili e, yavaş yavaş çözüm noktalarına geliyoruz gibi gözüküyor. E, bu bu e, adım bence e, ilerleyen dönemde yayıncı kuruluşun da attığı adımdan e, geri dönmesini, işte bu ödemelerin durdurulması, aksaması gibi e, durumları ortadan kaldıracak bir gelişme gibi duruyor şu an itibariyle. Çünkü e, Mayıs ayı da futbolsuz geçecek, o kesin. Ama Haziran'dan itibaren büyük bir aksilik olmazsa, inşallah e, bu tablo aşağı doğru devam ederse e, Haziran ayından itibaren yeniden o çok özlediğimiz yeşil sahalara kavuşacağız.
Peki Volkan, bu konunun en önemli aktörleri,
Evet.
futbolcular, teknik adamlar oynamak istemezlerse ne olacak?
Ben zaten şimdi onunla ilgili Şekip Bey, e, Sayın Şekip Mosturoğlu'ya bir e, şey yaptım. Onu da yarın öbür gün röportaj e, A Spor ekranlarında da yayınlayacağız inşallah.
Röportaj. İnşallah.
E, yani ifade şu, Özellikle yabancı oyuncularda problem var. Şimdi Beşiktaş Karius değil örnek sadece. Aklına direkt o gelmesin.
Yok.
Türkiye'de on sekiz tane takım, Süper Lig'de altlarda da birçok takım var. Şimdi bu oyuncuların çoğu bir yıllık sözleşme. Adam Mayıs'ın sonu geldi ya, ben hadi bana eyvallah derse ne olacak? Bu bir soru. Bir başka soru daha soruyorum. Şimdi örnek veriyorum. Şampiyonluk yarıştaki Trabzon'la Başakşehir çekişiyor. Şu an ilk iki sıra aynı puandalar. Trabzonspor bir takımla işte on dört yabancısı varken oynadı. Ve puan kaybetti. Şu an tamamen uyduruyorum bu senaryoyu. Başakşehir o takımla koronadan sonra oynadı. O takımın sekiz tane yabancısı takımı terk etmişti mesela. Bir rekabet açısından da bazı şeyler doğurabilir, bazı sıkıntılar doğurabilir. Ya e, hasarsız atlatmamız imkansız. Mümkün değil bu. Hani sıfır hasarla atlatacağımız bir durum değil. Ama en azından e, liglerin tamamlanabilecek olması umudu bile hepimizi açık konuşalım mutlu etti. Bugün ben